Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber, kardeşimle beraber 4 kişilik oyun oynayacağız.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Şimdi 4 kişilik seçtik. 2 bana, 2 Lina'ya. Şimdi aşağıdaki 4 kişilikten seçtik. Oyun ücretsiz. Her kişi yükleyebilir. Bir de size şurayı göstereyim. Ne işe yaradığını bilmiyorsanız şöyle bakın. Şöyle buradan paraya böyle şeyler veriyorlar. Bunları böyle bastıkça karakteriniz değil. Karakter şeyleriniz değişiyor işte. Benim bayağı param var diye aldım ben.
Ben de aldım.
İşte şimdi kardeşim hangisini almak istiyorsa alsın. Bunu mu almak istiyorsun? Bu pahalı değil mi? Bu mu olsun?
Evet.
Tamam, çok güzel bir şey seçtim. Şimdi biz oynamaya başlayalım. Şöyle seçelim.
Beş.
Şuradan bu. Allah, bu değilmiş, bu değilmiş. Bu. Şimdi biz buradan oyunları seçeceğiz. Çok değişik oyunlar var burada ya.
Evet.
Şimdi ben bunu seçiyorum. Hadi.
Ben de. Ben de seçeceğim. Acaba ne seçeceğim?
Tamam. Kardeşim seçiyor. Bunu daha seçeyim. Tamam. Ben kırmızılarım, kardeşim maviler. Hop. Her kişiden bir tanesi çekilin. Lina beni sıkıştırdılar. Ve ben de hareket edemediğim için yandım arkadaşlar ve Lina kazanmış oldu. Çok mantıksız bir şey.
Evet.
Şimdi ben kazandım büyük ihtimalle. Tamam, ben kazandım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü kırmızı bu oyunda yeşilden sonra en iyi giden olabilir.
Vay, bu nasıl?
Şimdi hayır. İkisini de. Ve arkadaşlar ben burada kaybettim. Çok üzgünüm arkadaşlar. Şimdi bunu bir seçtik mi?
Evet, ben seçtim.
Ne zaman?
Arkadaşlar bunu seçmiş kardeşim. Yaşar'dan süper bir atış.
Toplar daha fazla oldu.
Evet maşallah çok çok iyi bir şey yaptın şu anda sen Lina'cığım ya. Kardeşim çok iyi bir şey yaptı. Tamam ben kırmızı oldum ve tek hamlede iki atış yaptım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben şimdi yatıyorum.
Kardeşim yatmaya başladı. Ve ben bir gol daha attım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar ama hiç böyle bir şey olmadı. Hiç ardı ardına bu kadar gol atmadım arkadaşlar. Çok hiç sık yaşanmaz bu olay. Arkadaşlar şimdi ben attım ve bir tane daha attım. Abi bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar ben kazandım oyunu kardeşim. Büyük ihtimalle kaybetti. Bunu da atarsın artık. Onu da atarsın arkadaşlar. Bir tane kala yapamadım. Sıra kardeşimde, bakalım kardeşim yapabilecek mi?
Ay. Çok güzel bir yere durdu top. Maşallah. Maşallah, ben nereden öğrendim? Annemden öğrendim.
Oha ya, oha. Tamam. Şimdi arkadaşlar atıyorum. Ne demişler? Nereye atmaya çalışıyorsun? Nereye girermiş? Evet. Tam da öyle oldu arkadaşlar ve attım. Ve ben kazandım maçı. Şöyle görebilirsiniz.
Görün görün.
Lina'nın son bir hakkı var.
Son bir mi?
Evet. Lina'nın son hakkı. Atarsa atar artık. Ve bir hakkı daha var attığı için arkadaşlar. Lina da şimdi hepsini atarsa adalet yok olabilir. Lina'nın topları benden niye daha az? Daha az yok. Aynı bir şey işte. Evet arkadaşlar ve kazanan benim. Bu turun kazananı ben oldum. <clears throat> Şimdi devam edelim. Ben 5'im. 5-5. İkisi de 5. Lina 3-3. <laughs> Evet.
Neyse bir şey olmaz.
Şimdi biz Lina'yla takımız. Kardeşimle takımız. Kutu. Kutu geldi. Kutu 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 kutu. Ben kutuya saldırdım direkt ben. Lina niye oraya girdin? Ölünce orada doğacağız zaten. Ben öldün orada doğdun. Bak. Şimdi ben Allahu Ekber. 2.
Şimdi ben seni öldüreyim de gör gününü. Ha? Ha. Ben seni öldüreyim de. Allah küçük. Bu da küçük. Arkadaşlar aha da ben yapmasını bilirim. Seni öldürmesini bilmez miyim ben? Onu almana izin vermeyeceğim. Ben alacağım onu. Aha ne oldu ama biz zaten bir şey çıkmayacakmış arkadaşlar. Ve kazandım. Arkadaşlar bu turda kazandım. Lina 5-5. Ben 8-8. Arkadaşlar ve kazandım.
Şimdi böyle sen ben sen ben sen ben ben sen. Ay karnım çok ağrıyor arkadaşlar.
Cildinizdeki lekeler için gerçekten etkili bir çözüm yok mu? Şimdi Nivea'da var.
Arkadaşlar karnım çok.
10 yıllık araştırma, test edilen 50 bin içerik ve
Şimdi arkadaşlar.
Abi ne söylemek istiyorsan söyleyeyim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tur yapalım. Şöyle. Şöyle. Şuradan ben bir tur seçeceğim. Lina da bir tur seçecek. Ve seçiyorum arkadaşlar. Ding, ding.
Abla abla abla.
Ve şunu seçiyorum arkadaşlar. Bir de bu. Bir de bu. Başlasın tamam. Ben yine kırmızı ve sarıyım ben arkadaşlar. Kırmızı ve sarı benim en sevdiğim renktir çünkü.
Aa, dur ben de. Abi şuna saldırmayasın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben Lina'nın bir
Abi dur ben de alacağım. İkimiz aynı anda.
Tamam.
Bir Allah.
İkimiz de aynı şey çıktı ha. Şimdi ben kazandım. İlla bir kişi ölecek yani değil mi?
Bir tanesini ben oynatabilir miyim senden?
Ve öldüm.
Sen ölmedi. Ölmedi.
Ve kazandım arkadaşlar.
Evet ama ölmedi.
Sarım 3, kırmızım 2.
Onu kim seçeceğim?
Allah, hepsine basıyorum ben. Ama belki bir kafam karıştı.
Bravo.
Benim kafam karıştı.
Bravo.
Tamam. Şimdi ben burada şöyle. Burada bu bölümde alan daralıyor. Lina'dan bir kişi öldü bile. Evet, Lina'dan iki kişi öldü. Ve bu da bana yanarsa
Alan daralıyor. Alan daralıyor.
daralmıyor. Ve kazandım arkadaşlar yine.
Kazanmadı, kazanmadı, kazanmadı. Şöyle bir
Tamam. Şimdi biz devam edelim arkadaşlar.
Yok.
Ben de ben şöyle kaç kaç kaç.
Ve kazandım arkadaşlar. Lina çok çabuk ölüyor. Şimdi devam edelim. Lina 1 6 ay 3 6 ben 7 8.
Bunu da oynamam be.
Anana. Lina oynamak zorundasın. Bunu da bekleyemez. Şöyle he tamam. Şöyle şöyle. Arkadaşlar biz bir saat Lina'nın oynamasını bir saat uzun sürecek çünkü Lina'yı ben oynatacağım. Bu turu bu oyunu hiç sevmiyor diye onun arabalarını ben oynatmak zorundayım.
<laughs> Şimdi ben oyunu istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Ve
Ve ben şu an yatıyorum.
benim sıram bitti. Ve şimdi sıra benim kırmızımda.
Şimdi ben... Hayır.
Ve Lina'lar beni sıkıştırmış ki ben nasıl çok zor çıktım oradan. O alandan. Şimdi arkadaşlar biz şöyle gidelim. Lina saçma saçma oyunu bilmeden yanlış yanlış ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Lina arıza verdi.
<laughs>
Şimdi biz devam edelim arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar oynamıyor, izliyorlar.
Evet.
<laughs>
Lina sizin gibi beni izliyor. Arkadaşlar. İzleyici gibi izliyor böyle sinema gibi izliyor maşallah. Çok iyi izliyordur o. O çok meraklıdır. O çok meraklıdır. O kadar meraklıdır ki merakından bazen bayıldığı var. Bayıldı dedim uyumuşluğu var yani. Arkadaşlar.
Şimdi bayılacağım ben.
Bir de çok gülüyor komik bir şey söylediğimde arkadaşlar.
<laughs>
Bakın gülmekten patlıyor şu anda. Arkadaşlar. Çok saçma bir video oldu bu. Çok saçma bir video.
Gülmekten beynim kırıldı.
Evet, beyin kırılmaz aslında. Lina biraz bilmeden konuşuyor. Tabii 5 yaşında.
<laughs>
5 yaşında olan kişiler de böyle. Ve oynamaya devam edelim. Yeni bölüm geldi. Ve Lina da aramıza döndü ve bitti, kazandı.
Dur şimdi ben seçiyorum.
Ve arkadaşlar sıra Lina seçiyor.
Evet ben seçiyorum.
Bekle. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.